Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde Olaf videosu ile karşınızdayım. Şimdi lanetli Olaf yapacağız arkadaşlar. İnşallah diğer lanet eklentileri de gelirse. Ee, yanımda Engin var. Rakiplerimiz arasında da Ornn Selçuk. Kendisi örs kasacak galiba. dört nitelik örsü almış. Aa, Jhin'i de yakın dövüşçü yaptılar. Ee, Engin Tali örsü almışsın. Sen şey yapsana kankam. Sen de örs kassana.
Kanka direkt şey kasacak.
Neyse tamam.
Ha yine gitti bu yakın dövüşçü niye aldı lan?
O iyi bu arada. Kötü değil. Karma ve ee, şeyle kapışacağız. Olaf'la. Bu arada çok tehlikeli bir ikili.
Tarik Tarik.
Pardon, Olaf benim lan. Karma Tarik'le. Şeyde maç yükleme ekranında bunları konuşuyorduk. Adamlar ee, şey yani ne denir ona? Yarını yokmuşçasına aram oynamışlar.
O ne?
Muhtemelen ben artık burada C C'den çıkamayacağım ya. Güzel.
O ben çıkartırım.
Oha oha.
Ben nasıl yedim onu? Saçmalığa bak. Aha.
Ben şuradan bir tur can alayım kuzen.
Bunlar ölmez ki kanka, bu ne?
Bir tanesini kesmeye çalışalım.
Öl ölürse inşallah.
Ben öl yok ölmeyecek karma. Çok can basıyorlar ya. Bunların e, çözümü ağır yara ve yılan diş. Ben yılan diş alacağım, sen Morello al kanka. Ee, peki. Gel buna gidelim.
Hangisine gidelim?
Engin buna gel. Bak şimdi. Sende tali örsü var ya kanka. Eğer Rel de çıkarsa ee, Selçuk sen de gelsene Rel'e. Sen iki bine kanka prizmatik alıyorsun.
Ya ben örs atıyorum ama. <laughs>
Gel gel buraya gel Selçuk. Engin mevzuyu ayıktın mı?
Bayağı o.
Tali örsüyle birlikte iki bine kanka Rel çıkarsa ki çıktı.
Anladım anladım.
Kanka iki bine prizmatik build diziyorsun direkt. altı item prizmatik. Başka hiçbir şey alma kanka. Rune oyucu, şey e, infilak küresi, ne bileyim işine yarayacak bütün A P itemleri al kuzen.
Tamam şimdi item alamıyorum ama. Bin var.
Ya biriktir paranı, iki bin olunca alırsın kanka. Ayakkabı ne alsam? Ürperti mi alayım ben ya?
Ben de bundan sonsuza kadar can kasmaya çalışacağım. Şimdi bir turda iki yüz can aldım. İnşallah diğer lanet eklentileri de gelir. Büyülü hasar vurma eklentisi olsun. Felaket sözcüsü olsun. Gelirse daha beş zar hakkım var. Bütün lanet eklentilerini alıp şöyle üç beş tane oluyor değil mi maksimum? Aynen. Belki sana da bir iki tane gelir kanka. Oradan da bir şeyler kazanırız. Ah kardom, keşke onu ben yeseydim.
Ben alıyorum.
Ya. Salı günü olsun da. Attırma beni. Biberi sen domatesi var.
Bunlar cana gittiler. Ee, oha menzili var. Uzaktan vuruyor. Bir tanesine fokuslayalım. Tamam şey e, Cemile'deyim. Alandan da yiyor. Vur vur kankam, buna vur. Engo ota. Helal. Helal. Bir saniye. Alabil alabilir miyiz?
Allah kaçıyor. Ah be, menzili varmış.
Evet evet menzilli vuruyor ya.
Nice. Bravo kanka. Bravo. Sen süpersin.
Belki seni kaldırırsam Engin. Belki.
Kesersin kanka onu.
Hocam menzili var, o beni korkutuyor. E vurmak istemiyorum. Şu an seni kaldırdım. Şimdi vuracağım E'yi. E'yi vursam <laughs> canım azalacağı için kendimi öldürtebilirdim ya. Güzel, bu turu kazanmamız çok iyi oldu kankam. Ee, yalnız oyun sonunda en tehlikeli ekip Selçuklar olacak ha.
Adem bu item aldıktan sonra oyun başındaki bir item aldıktan sonra ört kasamıyor değil mi bu?
Yok.
Yok kasamıyor kanka. Bir tane bile item satın alsan bir daha gelmiyor diye biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim ama. Pardon, Kaniçen geldi.
Ya dünya...
Alayım mı direkt ya? Olaf'a daha yine gelebilir ki.
Kanka iki tane zar hakkım vardı. Attım, hepsi de A D geldi ya.
Tanka yönelik olanları al o zaman. A D alacağına tanka yönelik olanları al. Ben bu arada Kaniçen'i aldım ya. Daha ne gelecek ki?
Ya bunu satsam normal item alsam zaten fazla para vermiyor.
Yo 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 Engin Engin hayır hayır hayır. Bak bu arada aldığın item o kadar da kötü değil. Tamam lobi çok A P değil. Hani Morgana, Leona, Karma, Taric bunlar A P. Başka nerede A P var? Evelynn, Zyra A P. Ama oyun sonunda satarsın kanka. Zaten iki bini alıyorsun. Şimdilik kalsın. Oyun sonunda şu başlangıç ayakkabı ve bu itemi satarsın. Başka A P ararsın, anladın mı? Ben bekleyeceğim alanın daralmasını. Bırak alan daralsın. Alan daraldığında e, bana şey yaparlarsa, ne onun ismi? E, stun atmaya çalışırlarsa benim işime gelir yani. Bırak bırak kanka bırak. Alan daralsın iyice. Ben e, vurmaya devam ettiğim sürece ultiden şey yapıyorum ya.
Alıyor.
Lan neden öyle kalkan aldı o gene ya?
E olan var da çocukta. Oğlum benim ultim niye kapandı? Adama vuruyordum işte. Ee, alo.
Senin ulti harbi niye kapanıyor?
Alo Riot mu? <laughs>
Senin ulti niye kapandı? Ben onu anlamadım.
Ben de anlamadım da. Hadi vura vura can çeke çeke. Abi tam kan içen gelmişti ya. Belki beni kaldırırsan Engin. Çok tanksın. Vur lan. Ah. Ah. Lan yakındı lan.
Tamam kestim.
Çok tanksın ya. <laughs> Büyü direnci muhabbeti. Benim ultinin kapanma muhabbeti çok kötü oldu ya.
Senin
Diyor ki pasif on zırh on büyü direnci. Olaf üstündeki tüm hareketsiz bırakma. üç saniye boyunca bağışıklık kazan Olaf yetsin ve saldırı gücü elde eder.
atayım mı kanka? Zar hakkım yok.
Saldırı veya pervasız vuruş.
Prizmatik.
Pervasız vuruş E'si değil mi bunun? Evet. İsabeti iki buçuk saniye uzatır. üç saniyeymiş ultisi. Bir tane daha denedim.
Kanka hep hep buz hep buz geldi, alayım mı?
Hep buz olur kanka, A P item. Ben ejder yürek aldım bu arada.
Ya gene A P A D şey tank geliyor. Abi bu nasıl salak bir oyun ya? Algı geçer gibi ya.
Oğlum şu an aldığın üç itemden ikisi kötü lan. Çok tank oldun. Ama neyse tank iyidir en azından şeyden iyi yani. Ne onun ismi? A D itemlerinden daha iyi.
Bunlar A F K galiba ya.
O zaman direkt hızlıca öldürme. Lanet yükü kasayım. Bekle bekle. Lanet yükü kasayım. Dehşet salandan lanet yükü kasıyorum. Bekle. yüz altmış, yüz altmış beş, yüz altmış altı.
Oğlum Evelynn ne kadar güçlü lan. Oğlum Evelynn dört bin vurdu lan.
Kasıyor mu?
Şu an fullendi. Daha fazla kasamıyorum. Kesebiliriz bunları.
Tamam. Şu adamı kessek bari.
E, öldü o öldü. Sıkıntı yok.
Tamam öldürdük.
İlk ejder bulut ruhu gelmiş bana. iki yüz lanet yüküm oldu. Ne kadar can kazanmışım? sekiz yüz şu ana kadar. Umay ne güzel gülüyor kız. Neye güldürüyorsun hatun? Canım eridi şu an çocuğa gelmeye. Aha kanka bunlara sen önde takıl. Bu, ben bu arada şey alıyorum ya. üç, üç flash alıyorum. Daha yine gelebilir ki. Hadi bir tane zar attım. Roketeller havaya. Aa acaba roket alsam mı? Adamları yanıma çekerim. Kanka sence üç flash mı roket Blitzcrank Q'su mu?
Blitzcrank Q'su.
Hadi aldım kanka.
Sen de Kindred ultisi mi aldın? Engin ölümsüzlüğünü ilan etti ya.
Abi itemler var ya, çok şey gelseydi.
Ama senin, ite- senin itemler bayağı leş ya kanka. Harbi bayağı leş ya. Neyse bunlara karşı artık önde dur, tankla kankam. <laughs> Sen beni teklerler ama sana bir şey yapamazlar. Sen benden daha tanksın. Aha çekmişim.
Sta ah be, stun atamadım lan.
Kardeşim ne kadar çok hasar vuruyorsun sen. Zyra mıdır nedir, ne aptal şampiyonsun.
Ah sıçrattı şeyine. Blitz ultine. Çekiyor'una.
Pardon, bunun ultisi ne ara döndü, kurban olayım ya. Ölme lan Engin. Ölme lan. Geçit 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 geçit. Aa. Lan keşke onu ben varken bassaydın. Cana oynayabilir misin? Cana oynayabilir misin?
Ben candayım. Ya gene
Hocam üçüncü ultisini yedim Evelynn'in. Yeter. Bıktım ya. Matruşkası var. Neyse iki yüz elli gold aldık. Abi ne saçma abi. Adam kaç tane ulti attı bir turda. Nasıl kaybettik burayı ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bak bir de küfür ediyor Zyra. Gel kardeşim seni bir reportlayalım. Burayı almalıydık be Engo. Niye böyle oldu kardeşim? Hmm. Yarık gökyüzü alayım. Herhalde iyi, yarık gökyüzü iyidir diye düşünüyorum.
yüzde elli dört verimlilik geldi. Alayım mı geçeyim sence?
Bence alma kanka. Yani elli dört düşük bir oran.
Aynen.
Adam çelik yürek almış.
Daha yetmiş canımız var zaten.
Aynen ya, ne yaparsın? elli dört o kadar da kötü değildi ama daha iyi ge- getirtebilirsin yani.
Blitz Q'su var senin. Belki çekersin ya.
Selçuklarla kapışıyorsun.
Ne diyorsun?
Oha Selçuk nereye attın beni?
Ama bu bana niye girdi bu? Bende işlemez ki onlar. Ne yapıyor bu? Ben Olaf'tan daha tankım.
<laughs> Evet kanka, bu arada Selçuk Engin'e saldırma, bana saldır. Ama senin de şey içinden geçti. Ne onun ismi? Lan alma o canları. Vur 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 Eng şey, Eng Engo cana vur. Lan Selçuk ölsene. Allah Allah. Abi on beş yıl tank at çocuk, ne tankladın be?
Ultide görünmez olma var kanka bende onun için.
Kardo bir buçuk milyon yıl vurdum kafana ya.
Ne yapacaksın?
Oh. Öl Selçuk. Teşekkürler.
Ben...
Daha örslerim tamam değil kanka, dur bir saniye.
<laughs> Kanka dur Allah'ına, o verimliliği ben sana bilerek aldırtmadım.
Kanka bir şey
Seninle kapışacağım diye. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada.
yüzde elli dört bir işe yaramıyor ki, biliyorum onu zaten de.
Şaka, şaka yapıyorum bu arada. Tamamen makara. Bence şöyle
yüzde seksen dört verimlilik gelirse o zaman görürüm Adem.
şöyle kanka, neden e, alma dedim sana.
<laughs>
Zaten e, hani hem Orn'sun, Örs'ü ucuza alıyorsun, hem e, ne onun ismi? Dört nitelikle başladın ya. Hani eninde sonunda kanka güzel bir şey çıkartabilirsin sen. O, o açıdan söylüyorum. Aa Engin bak bu iyi kankam. Zindelik iyi. Hadi başka alamıyor mu prizmatik? Sat şu başlangıç itemini.
Yok kanka, bin altı yüz param var.
Oğlum çelik yürek aldı lan, gitti bu işine.
Ama ben ölmem artık ya. Bunlar da kesilmez bu arada.
Ben de çok şey, internet düşük gibi, sesin robot gibi geliyor.
Benim mi?
Evet evet. Lan ben dehşet şey lanet kastığımı unuttum. Ben niye roketel aldım ki? Bak şu an taba basınca gördüm. Ben diğer lanet eklentilerini arasaydım keşke. Daha ne arayıp bulabilirim ki? Ee, hocam bu e, arkadaş beni tutmaya çalışacak ama ben çok iyisin. Çok iyisin kardeşim. Hocam benim ultim yine kapandı galiba.
Ulti niye kapanıyor ben hala anlamadım.
Yok yok kapanmamış, pardon, ben yanlış görmüşüm. Tamam. Ee, <laughs> Rammus'un bana fokus alması çok iyi oldu. Nasıl iyi oldu? Adam beni kışkırttı, ben ulti bastım engellenemez dedi. Aha, benim cücüğüm bağırıyor. Hasta olmuş ya çocuk. Çok ağlıyor. Yazık ya. Biraz aslında hasta olması iyi gibi, hani direnç, vücut direnci artıyor. Bağışıklığı kazan.
Oğlum bunlar Morgana Leona yapıyorlar. on üç saniye stun yedim lan ben.
<laughs>
<laughs>
W'm de bir işe yaramadı.
Eee Kardo hiçbirisi işimize yaramıyor bu arada.
Hangisine gidelim? Şaka yapıyorum.
Alanın erken daralmasına gidelim kanka, gel. Onların hepsi ilk saldıran olacağı için aslında sen uzaktan skill atıp ilk saldırabilir misin? Al işte ya.
Ay.
Dirilmeleri devre dışı bıraktı. Bir de bizim Selçuk, bak abi mevzuya bak sen. Selçuk tarafından Teşko'ya getirildik. Dahi mucit eşyası dursun.
Oğlum bu saç.
Dursun. Haydi bismillah. Düzgün bir şey ver kanka. Hırpalayan geçti artık. Geçti. Menzil geldi. Hocam sana bir şey. Dahi mucitle kan içeni ve diğer e, aktif itemlerimi bir iki tane daha alırım. E, düşürmek mi yoksa menzilli vurmak mı?
Menzilli vurmak daha iyi değil mi?
Olaf'ız ya. Oto atak yapmaya devam etmemiz lazım.
Bu geldi. Dün
Çok iyi item kanka bu arada. Aşırı iyi.
bir de ben pasiften her şeyde gerçek hasar vuruyor. Her skillimde.
O, o itemin bayağı iyi bu arada Engin kardeşim.
Durmadan skill.
Bunları yine yenemeyiz ya. Benim bunları yenebilmek için...
Allah!
Kanka benim bunları yenebilmek için yılan diş almam lazım. Senin de ee, Morello alman lazım. Al bakayım canları. Çok iyi. Çok güzel sektirdin. Aha çektim bu eşeği. Ve damage yemezler ki. Çeksem ne sabaha kadar çekeyim. Ben Tari'ye vuruyorum. Bunları nasıl yeneriz biliyor musun?
O da beni kesemiyor. Ben kanka birbirimiz
Bunların manası biterse ancak öyle.
de birbirimizi kesemiyoruz bu arada.
Bunların manası biterse ancak öyle.
Aha! Ben de can yeniliyorum. O da can yeniliyor. Sınırsız can.
Ben galiba gebereceğim kanka.
Yo yo yo.
Karmadayım. Karmadayım. Kankam karmadayım. Çok iyi kestik. Hadi hadi hadi. Devam devam. Kan içen geldi. Abi benim ulti kapanmıyor ki, çocuklar bana stun atamıyor. <laughs> Tamam ben bunu aldım artık Engo. Ben bunu aldım kuzen. Kanka benim şey kapanmıyor.
Bir bastık.
Ya bu Rammus ölmüyor ya.
<laughs> Ay, ay çok iyi ya. Güzel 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 güzel. Ben vurmaya başladıktan sonra durmazsam menzil iyi oldu ya.
Kanki şimdi itemlerden birini satayım mı? Para var.
Hocam bilmiyorum da yüzde on mutlak
Ne diyorsun?
Vallahi elli altıyı aldım ya.
sömürü.
Mecbur aldım elli altıyı.
Bence kalsın kanka.
yüz beş.
Ayakkabıyı satayım daha worth.
Kan büyücüsünün minferi. Ayakkabıyı sat kanka, ayakkabıyı sat. Sen önce küçük itemlerini değiştir. En son şu e, Elisa'yla şeyi Yıldız Gece pelerini satarsın.
Geldi.
Güzel. Bu arada gayet iyi kanka bu item. Şimdi iki tane daha itemi satacaksın kanka. Onların yerine daha iyi şeyler al. Sonra bakarsın dalgana. Normal build'ini kasarsın.
Bunlar beni kesemez bu arada. Bunlar da kesemez.
Ben yılan diş almalı mıyım acaba ya? A D bunlar vurabilir ya. Bir de Udyr'da şey var. Gelip uzaktan vurup bak. Şey pardon Camille. Beni şimdi oraya çekecek bak. Ben bunu biliyorum.
Tamam.
Öldüm. Maalesef. Ya bu mevzuyu biliyorum ya. Bu geliyor bununla kanka. Ulti atıyor. Sonra geri o item onu geri aşağı çekiyor. Ah kardom.
Kanka.
Yanlış kullandım be onu. Dirilmeler de devre dışı. Geçmiş olsun.
Ya bu e, şey muhabbeti gıcık ya.
Adam
Bu kız kaçırma muhabbeti. Geliyor kanka Camille E ile R basıp şey bu itemi basıp R'ye basıp sonra tekrar bu itemi kullanıyor. Buraya dönüyor ya. Beni oraya çekiyor arkadaşının yanına.
ulti atarsa
Ulti bassan da mı şey yapıyor Adem?
Nasıl?
ulti bassaydı
Ulti bassan da mı çekiyor seni?
Ulti bassam da mı çekiyor bilmiyorum. Aslında doğru söylüyorsun lan. Ben az önce ulti bassam çekemezdi değil mi beni? Vay vay ben beynime tüküreyim o zaman.
yok kanka nasıl çek?
Kanka hiç aklıma <laughs> gelmedi biliyor musun? Vallahi o büyük hata yaptık ya orada.
Mantık.
Oğlum Selçuk keşke söylemeseydin lan. <laughs> En azından diyordum ki adam yapacak counter play'im yok. İçeride savaştım. Ama aslında counter play'im varmış. Bir de enayi bana atladı. Aslında Engin'in de counter play'i var. W bassa. Ama bu sefer de o onun kafasına ulti atıyor değil mi?
Hmm.
Zırh delme mi? E, gold mu? Can boyut mu? Zırh delme alayım. Eğlenecekmişiz lan biz. Engin niye söylemiyorsun oğlum eğlendiğimizi?
Eğleneceğiz kanka.
yirmi sekiz büyü direnci. Alırım. iki A P'ye karşı oynuyoruz. Güzel item. Ama keşke Elise'yi satsaydın önce kanka. O iki şu an iki A P'ye karşı o üzerindeki yıldız gece pelerini iş yapardı.
Ah be, satmasam ne alırdı neyse. Yo bunların bir tanesi ya.
Yapacak bir şey yok.
Ben Morgana ile stun atacağım ona ya da W.
Kaç A P'n var senin? dört yüz on beş A P. Şunu sat, Rabadon al kanka. Prizmatik alma.
Tamam.
Alanın daralmasını bekleyebiliriz Engin. Sen oradaki cana oyna kuzen. Morgana'yı çektim Blitzcrank Q'su ile.
Ben atılır mı be?
Vuruyorum Leona'ya.
Leona geldi yanımıza.
Morgana'ya döndüm.
Lan W atamıyorum.
Tamam, güzel flash.
Allah Allah.
Benim ulti kapandı kanka. Ben bir ultiye gideceğim. Şey, çiçeğe vuracağım. Ultim dönsün benim. Bir tane de sen vur, sen vur Engin bir tane de. Ha, aşağıdaki mi geldi?
Var bana.
Tamam. Gelsin dibime girsin kanka. Şu an kullanmamı gerektirecek bir... Onu niye bastın la? Ay, oyun, oyun sonunda basardın.
Harbi.
Tamam, ben artık senin önüne geçtim, vuruyorum Leona'ya. Leona'da kal.
Alamam. Senin kesmen lazım kanka artık.
Serim muhtemelen ya. Muhtemelen aldım bunları.
Can yeniliyor ya.
Ama işte alan alanın şeyine beni öldürtebilir.
Ananı s-
Aha!
Nice, tamam. Tamam. Bundan bundan çektiğim can sayesinde şey oldum.
E P kas.
<laughs> Güzel güzel. Güzel. Küçültme ışını var. Işığın muhafızı simbiyotik. Ee, simbiyotik arkadaşının
Oğlum kimse ölmüyor lan.
değil.
Jhin gerizekalısını örs kas dedim var ya, örs kastaydı bitirirdik ne güzel ya.
Küçült, küçültme ışını dursun. Fedakarlık. Feda Küçültme ışını aldım kanka.
Bana e sınırsız.
Ee, rastgele iki nitelik ilavesi. Atiklik ve yetenek gücü. Yetenek gücü benim işime yaramaz ki kuzen ya.
Karma Tarik. Aa, bunları sadece biz kesebilmiştik bu arada.
Ee, rün oyuncusu var. Tehlikeli biraz. Alanın daralmasını bekleyebiliriz aslında. W bas. W bassana Engin.
Allahu Ekber.
Ben karmada daha çok hasar var diye karmaya vuruyorum. Oğlum adamlar seni kesiyor. Kaç kaç kaç. Ha, bunlar beni cana vurabilecek misin?
Ya bunlar ne kadar saçma sapan bir çar ya böyle.
Kanka bunlar beni sabaha kadar vursa kesemez de. Seni kesiyorlar işte, o problem.
Ultini
Tamam, ben
Ya beni kes.
niye açmıyorsun Adem sen?
artık kullandım ultiyi. Ya kanka ultiyi en sonda kullanırım diye düşünüyordum da cana vur, cana vur Engin.
Ölmeden önce ulti de attım.
Tamam, iyi yaptın, iyi yaptın. Ay, inşallah ben alırım artık bunları ya.
Saçmalığa bak ya. Bu ne ya? <laughs>
Adem full can çalma yapman lazım. Full.
Kankam vallahi vuruyorum, varımla yoğumla vuruyorum da ee...
Adem'in Adem her türlü kesiyor.
<laughs>
Adem her türlü yiyor ya.
Saçmalık ya. <laughs> Benim karakter gerçekten saçmalık. Anlamsız bir can yenilemesi var ya. Ee, başlangıç itemini satıp ne alalım hocam?
Geldi bana gerçeklik kırılması.
Sterak mı almalıyım? Vahşi Hydra alıp biraz daha mı can çalma yapmalıyım? Yoksa hız kesen mi? Hextech deneysel zırh alacağım ya.
Tamam, bu el bay geçiyormuş bize.
Aa, o zaman bir dakika. İptal iptal iptal. Bu el bay geçiyorsak dursun kanka. Ee, sıvışma veren güzel bir item aslında, sıvışmaya da ihtiyacım yok gibi ama Sterak mı almalıyım bilemiyorum ki. Dursun, belki ben prizmatik denerim şimdi bir tane.
Deli gibi de can kastım ha ben. Haşmetli falan mı?
Kanka sen şey al istersen ya bu Morgana'dan şey bu Tarik'ten şeye.
Yılan diş mi?
Ha, ne diyorsun? Onlar kaldı.
Tamam ben o zaman bir yılan diş bir de zaun zincir kıran alayım. Son iki itemim benim işlevsel olsun. Hatta o zaman beklemeye gerek yok.
Onlar kaldı.
Şunu sat, zaun zincir kıran al. Ayakkabıyı da satarım, yılan diş alırım. Yılan diş dursun. E, garantiye alalım değil mi birinciliği? Ama işte Leona'lar kalırsa sıkıntı. Leona'nın üstünde çok fazla şey var.
Ne?
Leona'lar şey pardon Tarikler kazanabilecek mi acaba? Tariklerde bunlarda da ağır yara yok.
Tarikler kazanıyor şimdilik. Gibi de.
Bence kazanamazlar bunları.
Bu nasıl bir alan daralmasa var ya sabaha kadar sürer bu savaş. Kaybettiler kanka.
Hmm. Zaun zincir kıran Morgana'lara karşı çok iş yapmaz.
Kanka bir şey değil mi? Alan daralınca bence kayıt kazanacaklar Tarikgil.
Zannetmiyorum. Leona Leona şey yapar ya.
Bence
Baksana.
yılan dişi iyi iş yapar lan bence.
Biz şu an kimle kapışıyoruz? Leona'larla kapışıyoruz. Ben alacağım her türlü. Yine onda da Heyulan Meyulan var ya. Bir şeyler kalkan yine kırarız. Aldım yılan diş. Benim son iki item işlevsel oldu kanka.
Ben bunu satıp Rabadon alıyorum ya şeyi. Parçalanmış kraliçe tacını.
Kuzen zaten sana söylemiştim son itemi sat Rabadon al diye ama. Ee, artık örs basmaya devam et, şey basmaya başlaman lazım Engin. İtemlerin yeterince iyi.
Yetenek hızı al.
E iki yüzün de var.
Yetenek hızı çok önemli onda.
Kanka aban ya örse. Zaten şu ana kadar dört tane mi kasmışsın? Ben de dört tane kasmışım. Niye lan, sen zaten daha ucuz almıyor musun? Ama sen çok item değiştirdin ya. Senin çok zararın oldu. Ben yine bir şekilde alanın daralmasını bekleyeceğim kanka. Bunlar beni ee, şey yapacak.
Beni çekiyorlar.
Ne onun ismi? O ee,
Ultini açsan savaştan daha iyi olmaz mı Adem?
şimdi
Ben direkt öldüm kanka. Ben direkt parçaladılar beni.
Ardo işte bu lavuk kaçacak, anladın mı? Öyle bir sıkıntımız var.
Aha. Helal.
Bak bu da benim ultimi
Ha, tamam yine ultin kapanmasın.
Aha.
kapattırmaya çalışıyor işte. Ee, bunu biliyordum. O yüzden alanın daralması lazımdı. Ah. Vallahi gebereceğim ya.
Git can al.
Bırakmayacak ki Adem'i.
Evet evet.
Aha Adem açtı ultiyi.
Ulti değil ya. O combo bozma dedi de. Hocam öleceğim ya. Öleceğim lan. Ver lan W W abi. Abi ultimi açmamalıydım ya. <laughs> Üçüncü olduk bir de, ananı satayım ya. Çocuklar kayıtlayarak oynadı. Yine Engin'in hiçbir işe yaramadığı bir oyun. Engin yüzünden biraz daha YouTube'dan flameyim. Engin'e laf ettim diye millet beni <laughs> flameliyor. Bunu niye basmadın Engin'im?
Neyi?
Bunu?
Kanka çıka- çıkamadım ki. Bekleme süresinde de onu basamadım.
Gülüm senin senin canın ee, canın sağ olsun.
Stun yedim Leon'u da.
Taş taşların sağ olsun. Ee, ne diyor? Konuşmayı unuttum. Takılıyorum. Bu da böyle bir üçüncülük Olaf videosuydu. Hiç eğlenceli değildi Olaf oynamak. Ee, yeni video çeker miyim bilmiyorum. Muhtemelen çekmem. İzleyen herkese teşekkürler. Duom, Engin ve kardeşim Selçuk'a da teşekkürler. Bize bu oyun eşlik ettiği için sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.